Birincisi, yani üç vazifenin birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla. Felsefenin tasallutu olur. Çünkü dinden kopuk düşüncedir, beşeri düşüncedir. Ama din sahasına giriyor. Olur olmaz şeyler söylüyorlar, neşrediyorlar, yayıyorlar. O zaman haliyle menfi, kötü. Ama fen diyor burada şimdi. Fen Kur'an'ın malıdır, İslam'ın malıdır, bizim malımızdır. Niye böyle diyor? Fenne manayı ismiyle bakınca, onu çok çok yazdık, neşrettik, külliyattan aldık, broşürler yaptık. Artık hepimiz bileceğiz onu ama tabii biliyoruz da yine dikkatimizi çekmiyor, unutuyoruz, alakasız kalıyoruz. Bu yanlış, çok yanlış. Bu kadar önemli bir şey anlatılıyor. Bize sıra gelince önemli görmez bir durumda kalıyoruz. Demek ki manayı ismi, ismiyle fen nazara verilince şirktir, tabiat şirkidir, esbab şirkidir. Manayı harfiyle nazara alınırsa fenler marifetullah'tır diye Üstad açık açık anlatıyor. Ve büyük bir hadise bu. Bu asırda. E büyük bir hadise de yani kimi alakalandırıyor? Hakiki Müslümanı. Peki ne durumda hakiki Müslüman? Bilmiyorum. İnceleme yapmadım ama bildiğim kadarıyla maalesef dettiriyor sadece bize. Maalesef. Ne yazık ki. O zaman kıyamet kopmasına demek biz hazırlık yapıyoruz. Şirk dünyasına bir heyecanla alaka duyuyoruz. Böyle ne bileyim ben. Beş elle sarılıyoruz öyle vesaire. Tedbirini alsak febiha. Hadi deriz. Altıncı mesele var. On birinci şuada. Orada bunu Üstad kasten anlatıyor. Hatta bizim zamanımızda yani Demokrat devresinin başlangıcında elli sonraları Üstad'dan bir haber yayıldı Nurcular cemaatine.
O altıncı meseleye bir birkaç tane daha var on birinci şu andaki meseleden. Her e, mektep çocuğu, yani daha ilk, yani ilkokul çocuğu kendi eliyle kendisine yazması lazım dedi. Eğer ona ciddi bir alaka gösterme, göstermeyeceklerse ben dedi yasaklıyorum mektebi. Ama diyeceksiniz ki kim dinleyecek? O ayrı mesele. Üstad vazifesini yapar, bitirir. Bunu çocuk ne anlar? Çocuğun ebeveyni anlayacaktı. Bak evladım, bizim üstadımız böyle kesin söylüyor. Sen bunu ve bak nedir, bakalım bir de beraber okuyalım bakalım neymiş falan diye. Hiç duymadım şimdiye dek böyle bir şeyi. Biz Risale-i Nur'a ne dediğini anlayalım diye dinle, dinleyip anla okumuyoruz. Adet diye okuyoruz. Adete çevirdik işi. Adete çevirince kıyamet beklenir artık. Fen ve felsefenin tasallutuyla bak musallat oluyor. Ve maddiyun ve tabiiyun taunu, yani öldürücü inkarcılık fikri mecazdır burada. Öldürücü ne, ne demek öldürücü? İmanı yok edici. Ebedi öldürücü taunu beşer içine intişar etmesiyle, küfür mutlak deniyor buna. Yani bütün dehşetiyle beraber inkarcılığı esas, yani gaye yap, yapıyor bir ceryan ve bütün insanlığı bu anlayışında aşılamaya doğru çalışıyor ve dehşetli bir şekilde. Ceryan duyuyorum zaman zaman tabii bana hiçbir tesir etmiyor. Daha da bizi canlandırıyor. E, saf nurcuların da ağzına kadar getiriyor. Neyi? İşte böyle dersler, bu şiddetli dersleri yapmayınız. Yani böyle okuyun, geçin, okuyun, geçin. Nedir yani üzerinde kadar duruyorsunuz ki? Ondan sonra bu, bu dinsizleri aleye geçirmeyiniz efendim diye şeytancasına, münafıkane bu şeyleri, sözleri e, dairemiz içerisinde saflar yoluyla yayılma faaliyeti ta senelerden bu yana biz duyuyoruz. Bize ne tesiri yapıyor? Daha ciddi olarak bu meseleyi ciddi ele alıyoruz. Ha demek ki buradan gizli ceryan endişe ediyor. Demek burası bam, bam teli işi deyip ediyoruz.